Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Bu dersimizin konusu Havya istasyonları arkadaşlar. Maraton GSM Teknik Servis ve Eğitim Hizmetleri adına çektiğimiz videolarımızda konumuz havya istasyonları arkadaşlar. Ben teknisyeniniz ve eğitmeniniz Hakan sevgili dostlar. Havyalar konusunda şöyle bir neler biliyoruz? Şunlardan bahsedelim. Lehim yapmaya yaradığını biliyoruz. Hiçbir şey bilmeyen birisinin bu videoyu izlediğini farz edelim. Havya deyince aklına gelen şey nedir diye sorduğumuzda bize vereceği cevap nedir? Lehim yapma makinesi diye bize cevap verecektir. Haliyle bu işe gönül vermiş, öğrenmek isteyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, büyüklerimiz, küçüklerimiz bu videoyla da biraz daha havyanın iyisini, kötüsünü, neye dikkat edeceğini anlayarak öğrenmiş olabilir sevgili dostlar. Teknik servislerde ve evimizde kullanabileceğimiz ucuz yollu bir havya şu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen bir tane örnek havyamızı getirelim. Neye göre inceleyeceğiz? Kutudan ne çıkıyor? Standart bir havya aldığımızda ne çıkıyor onu görelim. Bahsedelim. Bütün havyalar 220 ile çalışabilir. Ve şöyle söyleyelim. Bir havya kutusundan çıkan şey bir tane kalemi, havya kalemi, bir tane sehpa, bir de havya istasyonunun kendisi arkadaşlar. Şöyle, bunun zaten havya kalemi koymaya yarıyor. Bunu geçtik. Onun izah edecek, aydınlatacak bir tarafı yok. Havya istasyonlarının ön panelinde bir dijital ekran olmasına dikkat edin. Havya istasyonu alırken bütçe, fiyat ve performans fiyatına göre değişir arkadaşlar. Şu an Yihua 937 modelini görüyoruz. Burada çalışmaya başladığını gösteren bir ışığımız. Burada da kaç derecede çalışmasını istediğimiz bir kadranımız var. Dediğim gibi en uygun yollu 20 dolarlık bir havyaya bakıyoruz şu anda. Peki ben hangisini alacağım diye düşündüğünüzü tahmin edebiliyorum. Başlangıç seviyesindeysen bütçenle alakalı neye gücün yetiyorsa onu alman yeterli. Fakat dikkat edeceğimiz ve taviz vermeyeceğimiz olayımız şurada başlıyor. Dikkat edeceğimiz derken şimdi bazı böyle milyoncularda veya işte internette görürsünüz. Sadece böyle bir tane havya bir de kablosu olan havyalar var. Onlardan uzak durun. Onlar sizin işiniz değil. Bizim işimiz böyle arkasında istasyonu olan, bazılarının dijital göstergesi yok. Özellikle dijital göstergesi olmak zorunda. Her aldığınız alette sıcak hava istasyonu da geçerli. Kaç dereceyle çalıştığını görmek zorundasın. Göz kararı iş yapmamak için. Burada yazar atıyorum 200, 300, 200, 250, 300 şeklinde gösterge paneli yazı şeklinde var ama dijital ekran olması gerekiyor arkadaşlar. Havya en kötüsü de olsa kaç derecede çalıştığını bilmek zorundasın. Detaylarına bakalım. Şimdi bu tip istasyon havyada aşağı yukarı tüm ağırlıklar bu kadar civarında arkadaşlar. Ortalama yarım kilo falan. Şimdi bir havyayı alırken teknik özelliklerine baktığınızda gerek internetten gerek telefon tamir malzemeleri satanlardan aldığınızda dikkat edeceğin şeyler, yani fiyatıyla da alakalı değişir tabi. Okuyalım arkadaşlar. Arkasında böyle bir bildirim kağıdı olur. Modelini yazmış. Soldering Station demiş. Modelinden bahsetmiş. Yuhuya'nın 937D modelini görüyoruz. 220-240 AC akım 50 Hz'de çalışıyor. Bizim burada dikkat edeceğimiz, hepsi 220 ile çalışır. Onlarla işin yok. 40 watt. 40 watt lehim yapmak için yeterli. Isındıktan sonra rahatlıkla yapabilirsin. Bu wattının ne kadar yükselirse senin, şöyle söyleyeyim, lehim yaparken dokunduğun yerin daha çabuk ısınmasını sağlar. Öyle söyleyeyim. Öyle kısaca aydınlatmış olayım. Bu 60 watt olur, 80 watt olur, 100 olur, 200 olur vesaire. Bu ne kadar watt olayı yükselirse sen dokunduğun yeri o kadar kolay ısıtabilirsin. Anlatabildim mi? Tek dikkat etmen gereken bu. Diğer bir dikkat etmemiz gereken parça olayımız arkadaşlar, havya kalemlerinin yapısından da bahsedelim. Oraya girmeden önce şöyle gösterelim. Bütün havya kalemleri bu modele yakın ve benzerleri böyle bir bileziği var. Çektiğinizde çıkar arkadaşlar. Bu fişin dişisi ve erkeği şeklinde kalemin bozulduğunda havyan burası çalışır, bu çalışmadığında bu kalemleri satılıyor arkadaşlar. Sadece çıkartıp bunu ya götüreceksin ya da resmini çekeceksin. Aynısını alacaksın. Olayın bu şekilde. Kaleminin değiştiğini hatırlatalım. Havya uçlarını değiştirmek istediğimizde ise bunlar da yine bilezikli şeklinde bu model ve benzerleri ucunda duruma göre değiştiriyorsun. Şimdi ilk aldığımızda havyamızı, makinamızı Size içinde bir tane uç ile geliyor arkadaşlar. O gelen ucu direktmen çöpe atabilirsiniz. Yapmanız gereken havya ucu olarak hangi havyayı kullanırsan kullan, bakır uç kullanmanı tavsiye ediyorum. Bakır hem hızlı bir iletken hem direktmen sıcaklığı karşı tarafa. Yani örnek veriyorum, sadece şarj soketini lehim yapacaksın. Orayı kolayca ısıtabilmen açısından havyanın gücünü iki katına çıkartır hemen hemen. Hem hızlı iletir hem çabuk ısınır hem de güzel lehim tuttuğu için ağız tadıyla kullanabilirsin. En düşük wattlı olanını bile. Devam edelim. Bakır uç dediğim şöyle saf bakır uçtan aynı bunun pirinç olanı gelir. Krom kaplıdır. Bakarsın parlar böyle haldır haldır yanar ama senin bir işine yaramaz arkadaşım. Ne lehim tutturabilirsin, ne lehim yaparsın, hiçbir şey yapamazsın. Ondan sonra dersin ki ya ben kötü bir havyamı aldım. Dediğim gibi en kötüsünü de alsan bakır ucu taktığın an güç sende. Tamam mıyız? Bakır uçlarında, havya uçlarında bunlar normal bir havya ve havya uçları, normal dediğim bu havyalar. Bir de nano havyalar var arkadaşlar. Nano havya uçlarını da görelim. Şuradaki nano uçlarımızdan da örnek göstermiş olalım. Bu hangisi? Yan uç, şu sivri uç, şu da farkı görmek adına yapacağız. Bunun bakın farkını görelim. Normal havyalarda ebat olarak da şöyle görmeye çalışalım. Ucunun genişlik ve inceliği olarak ve çapı olarak diyelim. Şöyle koyalım. Bak yan uç. Nano farkını görüyor musun? Bak ne kadar kibar. Yani çok küçücük aralara lehim yapabilirsin. Farkı bu arkadaşlar. Bir de ağırlığı. Tamam mıyız? Şimdi nano havyayı göstereceğim ama ondan öncesinde normal havyadan bahsediyorduk. Geri dönelim. Havya uçlarımızın bakır olanını tercih ediyoruz. Ben iki tane uç kullanıyorum. Birisi sivri, birisi balta arkadaşlar. Bunlar sıfır bu arada. Hiçbir lehim değmemiş. Sıfır uç. O ilk çıkan kendisinde aldığınız buradaki pirinç, demir neyse artık ne ısınır ne bir şeye yarar. O yüzden onu direkt at çöpe git. Daha makine alırken bu uçlardan da al. Çıkar ucundakini at gitsin. Bunu tak. Ya ona da para verdim niye atıyoruz falan deme. At, at kardeşim. Beni dinle, at. Çöpe at. Hani motosiklet alırsın, üzerinde naylon lastik var. Direkt millet onu kullanmadan atar gider. Michelin falan lastik alır. Motorcular bilir. Motor kullananlar bilir. Ve böylelikle ağız tadıyla bir lehim, her lehimi, her tamiri bununla da yapabilirsin.
Balta, yan ve kambur uç şeklinde var. Havya ucuna bu şekilde dikkat edeceğiz. Havyamızın da wattına dikkat edeceğiz. Devam edelim. Bunun bir benzeri daha şimdi karşımıza gelecek. Ucumuzu çıkartalım. O zaten lehim kaplı olduğu için diğeri bakır uç. Ben zaten direkt attığım için benimdeki bütün uçlarım bakır uç arkadaşlar. Bakır uç da size çalışma kolaylığı sağlar. Takması montajı bu şekilde. Yine aynı şekil buraya da şekli şemali itibariyle taktık. Bileziğiyle büküyoruz. Çalıştırdığımızda ise burada bir sıcaklık derecesi, burada bir kuruma kolu var. Çevirdiğinde kaç derecede bırakırsan o derecede ısınıyor. Sonra da lehimini havya ayarını, havya ucu bakımını yaptıktan sonra lehimlerini yapabilirsin ağız tadıyla. Bir örnek daha görelim. Bu sefer yine aynı model, marka farklı ve biraz da güçlü bir havya göreceğiz. Benim yadigar havyam, öyle söyleyeyim. Geldik yine aynı şekil, mantık aynı. Dijital bir ekran, kaç derece olduğunu gösteren. Yaklaşalım. Bak dereceleri görüyorsun. Şurada bir yelkovan var. Kaç ayarlı? Şu an 350. Şu ortası kaç mesela? Atıyorum. Bak burası 400. Şuraya getirsen de ortalama 370-380. Burada zaten net görüyorsun burada kaç derece olduğunu ısındığında. Kalem mantığı aynı. Bu sefer buradaki şeyimiz erkek arkadaşlar. Dediğim gibi ona dikkat edeceksin. Havya kaleminin montajını ve ucuna havya takmasını gördün. Bak burada da ne görüyoruz? Önce markamıza dikkat edelim. Yaksun 937 bu sefer. Aynı bir çalıştığına dair kırmızı ışık. Burada da dijital gösterge var. Dijital göstergesi olmayan şeyleri almayın. 220 Watt'la çalışıyor, 60 Watt. Tek olayımız bu. Tamam mı? Bizi ilgilendiren şurası. Bu deminki yeşil havyadan biraz daha %50 oranında güçlü arkadaşlar. 60 Watt. Sen bunu 80, 100, 120'sini de alırsan dokunduğun an karşı tarafı ısıtır. Bileğimin yapılabilmesi için ise bize ne lazım? Havyamızın ucunun ısınması gerekiyor. Karşı tarafta dokunduğumuz zeminin ısınması gerekiyor. Akabinde lehimimizi, telimizi değdirdiğimizde ikisine de eriyip bulaşıyor arkadaşlar. Ve ikisini birbirine birleştirmiş oluyoruz. 60 watt havyayı gördük. Sen wattı yüksek, fiyatı düşük <laughs> havyayı tercih edersen, hiçbir şey bulamazsan 40 watt alırsın. O bile işini görür. Ama bunun altına inme 20'lik 10 watt vesaire anlamadığın için denk gelebilir. Bulaşma. O zaman lehim yapamazsın. Bu da tamam.
Bir de nano havyamızı görelim. Nano havyamız ise, nano havya dediğimiz olay şöyle. Ben bunun fişlerini çıkaracağım. Yine onun bir fişi var. Tamam mıyız? Görelim. Sugon A9 nano havyayı görüyoruz. Burada CH123 şeklinde hafızası var. Burada kaç derece getirdim? Bak sıcaklığı buradan yükseltip alçaltabiliyorsun. Sallıyorum. Burayı 380'e getirdim. Buna basılı tuttuğum zaman birinci yerimiz dit diye ötüyor. Orası artık 380 derece. Bir tık da 380 dereceye ulaşabiliyorsun. Bunun farkı ne? Dediğim gibi deminki kalem nanolar, nano uçlar o normal havyalardaki şeyden daha kibar, kalemi daha hafif, senin daha az yorar kolunu, bileğini. Aynı zamanda da aralara ve küçük entegre hatlarını vesairelere nano işler yapmak için özellikle ilerinin ilerisinde nano işlerde kullanmak için tasarlanmış tasarım harikası diyebilirim. Hepsi birbirine benzer. Bunda da fiyat şöyle arkadaşlar. O dediğim 20 dolarlık havya onlar. 20, 25, 30 dolarlık havyalar. Bu ise şöyle söyleyeyim. Kaç paraydı? En son dikkatimi çekmişti. 7500 TL. Kaç dolar oluyorsa. Öyle hesapla. 200 dolar, 100 dolar, 500 dolar. 500 dolar değil. 500 dolar olan markasına göre de değişiyor. JVC diye marka var arkadaşlar. Japonya, Belçika, bir de Cengiz'in C'si diyelim. JVC havyalar ise nano havyayı ilk üreten firma diyelim artık. Öyle söyleyeyim. Haliyle Mercedes diyelim. Markasını koymuş. 15-20 bin lira civarında. Bak birisi nerede? 1500 lira düzeltiyorum. 20 dolar 350 liradan desek 700 TL. Öteki ise şunun JVC olanı 15-20 bin segmentinde yaklaşık 20 kat arkadaşlar. 20 tane bundan alabiliyorsun. Peki bu Sugon'un durumu ne? Sugon'da JVC ile eşdeğer güçte, kalitede, hafiflikte, hatta JVC'den daha iyi. JVC alanların pişman olduğunu görüyorum. Ben memnunum. Sugon markasının olması yeterli. Bir de bunun neydi? IFM falan var. IFM de bunun çakması arkadaşlar. Bu çakma değil. IFM bunun çakması. Bunun kalemi benziyor. Fakat bundan biraz da iri ve kaba arkadaşlar. Yine burada dikkat edeceğimiz şey watt olayına geldik. Görelim. İlgilendiren kısım ne demişiz? 120 watt. Yine aynı 50-60 Hz frekansında çalışıyor. Ve 120 watt gücü var. Bu şöyle söyleyeyim.
Dokunduğun yeri çok hızlı ısıtıyor. Aynı zamanda da bunu çalıştırdığın an 3-5 saniyede hedeflediğin 350, 380, 400 kaç derece istiyorsan tak diye o sıcaklığı daha kalemi oradan yerinden alıp şöyle söyleyeyim. Şöyle yerinde durduğunu farz et. Kablosu da hafif, kibar. Şöyle şuradan aldığın an tak diye alıp yerine götürene kadar nereye çalışırsan ısınıyor. O kadar hızlı ısınıyor. Seri ısınıyor. Bunların da özelliği bu şekilde arkadaşlar. <coughs> Hem normal işler hem nano işler için imkanı da varsa Sugon falan alabilirsin. Artık bütçe ve şey sana kalmış. Neyi neye göre alacağını sana söyledim. Bunlarla biz ekmeğimizi kazanıyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız? Başlangıç seviyesi için 700, 800, 1000, 1500 artık senin keyfine kalmış bir havya edinmen gerekiyor. Sugon'un yine böyle iki kollu olanı var arkadaşlar. İki tane kalem var daha sağlı sollu. Jibisinde var. Neye yarıyor? Birinde sivri uç kullanırsın. Birinde sen söyle. Balta falan ne istersen onu kullanırsın. Aynı şekilde bunların bir de şöyle bir avantajı daha var. Buraya bıraktığın an hemen cart diye soğuyor. Saniyesinde buz gibi oluyor. Aldığın anda çok hızlı ısınıyor arkadaşlar. Hızlı soğuyup hızlı ısınıyor. Öyle güzel bir özelliği var. Şimdi bunun orijinalinde sana gelen ucu gösteriyorum. Bu arkadaşlar. Ama benim bakır takıntım olduğu için bunun ucuna bir tane de bakır uç giydiriyorum arkadaşlar. Bakır. Nano bakır uç giydiriyorum bu sefer. Şöyle göstereyim. Nano bakır uç. Bak. Şuradan gör ebatını. Şimdi fark edeceksin. Şimdi bunu da bunun dışına giydirmek için tabii bu direktmen tutmuyor. İçine ben lehim temizleme teliyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Öyle kullanıyorum. Bakır takıntım olduğu için. Şimdi bak bir havya, bir bu uca bak. Şimdi görelim bir saniye. Tamam. Bir şunun kalaslığına bak. Öyle söyleyeyim. Bir de buna bak. Anladın mı farkı? Yani bundan minnacık entegrenin altında yol çekebilir, ayak bağlayabilir. Kopan bir filmin tamirini daha rahat yapabilirsin. Anladın mı? Farkı görüyor musun? Zarifliği. Bir tane daha koyalım. Şöyle. Görebiliyor musun?
Yani fiyat, performans, maddiyat hepsi bir arada gide gide kendi ekipmanını para kazandıkça, ustalaştıkça ne yaparsın? Artık yani kabuğuna sığmazsın. Daha güçlü, daha kolay ve seni yormayan, daha güzel iş çıkartan ekipmanlara giderek alırsın yani. Olayın o şekilde. Takım çalışır, el övünür. Ustalık da varsa zaten duman attırırsın. Havya konusunda böylelikle işlemiş ve tamamlamış olduk. Bu videoyu ilk defa izleyen arkadaşlara da hatırlatalım. İstanbul Sultanbeyli'de bulunan Maraton GSM'den sizlere sesleniyoruz. Ben teknisyeniniz ve eğitmeniniz Hakan arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.